Evdeki eşyalarınızı altın değerine çevirmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. İlk adım, kullanmadığınız eşyaları belirlemek. Eski kitaplar, giysiler veya elektronik aletler. Hepsi değerli. İkinci olarak, bu eşyaları online platformlarda satışa çıkarabilirsiniz. Facebook Marketplace, Letgo gibi siteler, hızlı satış için harika. Üçüncü olarak, eşyalarınızı iyi bir şekilde tanıtmak önemli. Kaliteli fotoğraflar çekin ve açıklamalarınızı etkileyici yazın. Dördüncü adım, takas yapmayı düşünün. İhtiyacınız olan bir şeyi bulursanız, elinizdeki eşyalarla takas edebilirsiniz. Son olarak, yerel ikinci el dükkanlarıyla iletişime geçin, bazen eşyalarınıza beklediğinizden daha fazla değer biçebilirler. Unutmayın, evdeki her eşya bir fırsat.